Sayı ile özel olarak konuşsam iyi olacak. Onu öğle yemeğine davet edeceğim. O zaman ona Divyani hakkında sorular sorabilirim. Bak, bir fikrim var. Yemek yiyelim mi? O zaman rahatça konuşabiliriz.
Sayı öğle yemeğini öğretmeninin evine gidiyor. Yalnız. Hepimiz senin için endişeleniyoruz.
Eğer annemi anladıysan o zaman sana defalarca kez sorulan o soruyu artık cevapla Sayı.
Defalarca kez aynı cevabı verdim. Sana söylemek istemiyorum. Sen bugün beni zorladın. Sen bana karşı güç uyguladın. Bizim anlaşmamız bu değildi Virat. Ve eğer bu anlaşmayı bozuyorsan ben de bu anlaşmayı bozabilirim. Bir dahakine bir şey yapmadan önce bunu iyice düşün.
Sözüm Var Sevdaya yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.